Mutbex'ten herkese selamlar. Burada görmüş olduğunuz gibi benmari usulü eritme yapmak için kullanılan ürünler var. Burada da bir benmari cihazımız var. İkisi de benmari olarak geçiyor fakat aralarında farklar var. Sizlere bugün bu farklardan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Muhtemelen internette benmari olarak arama yaptığınızda karşınıza direkt olarak çıkacak sonuç görmüş olduğunuz gibi çikolata eritme yöntemleriyle alakalı bir sonuç olacaktır. Fakat benmari olarak kullanılan, daha çok profesyonel mutfaklarda tercih edilen bu görmüş olduğunuz da benmari cihazı daha çok profesyonel mutfaklarda yapılan sosları ve yemekleri sıcak tutmak için, su ile ısıtma yöntemiyle sıcak tutmak için yapılmış olan bir cihaz. Genelde bize gelen sorularda ben bir benmari cihazı istiyorum, çikolata eritmek için kullanılacağım dense de çikolata eritmek için görmüş olduğunuz bu yöntem kullanılmaktadır. Benmari cihazları daha çok profesyonel mutfaklarda yapılan sosları ve ürünleri sıcak tutmak için kullanıldığından dolayı çikolata eritmeye uygun değildir. Tabii ki de kullanabilirsiniz. E, fakat daha çok çikolatanın belli bir derecede kalması gerektiği ve katılaşmaması gerektiği için bunları önermiyoruz. Çikolata eritmek için kullanılan cihazlar çikolata temperleme cihazları olarak geçer. Sizlere ilerleyen videolarda bunlardan da bahsedeceğiz. Şimdi arasındaki farkları anlatmak için ve benmari cihazlarının nerelerde nasıl kullanıldığından bahsetmesi için Mutbex teknik ekibimizden Edip Bey'i çağıracağım ve sizlere bunların detaylarından bahsedecek. Hazırsanız geçelim.
Herkese selamlar. Benmari usulü eritme dediğimizde ihtiyacımız olan ocak, tencere ve bir kap. Bu ocak elektrikli olabilir, gazlı olabilir, induction ocak olabilir. Tenceremize suyumuzu ısıttıktan sonra kaba e, içindeki çikolatayı eritip burada muhafaza edebiliriz veya soslarımızı vesaire burada sıcak tutabiliriz. Profesyonel benmariler ise bu şekildedir. Bunların küçükleri vardır, büyükleri vardır, sıcak servis üniteleri vardır. E peki bunlar nerede kullanılıyor? Otel mutfaklarında, restoranlarda, açık büfelerde, iş yerlerinde, fabrikalarda, büyük organizasyonlarda, catering firmalarında kullanılıyor. Aslında bunları da ikiye ayırmamız gerekiyor. Bir sos benmariler vardır, bir de sıcak servis üniteleri vardır. Sos benmariler daha çok pişirme gruplarının içerisinde soslarımızı muhafaza etmek için, sebzelerimizi muhafaza etmek için kullanılmaktadır. Sıcak servis üniteleri ise fabrikalarda, büyük iş yerlerinde, askerlerde de personellere sunulan yemeklerin sıcak ve e, hijyenik bir şekilde muhafaza edilmesini sağlayan cihazlardır. Peki burada çikolata eritebilir miyiz? Evet, burada çikolata eritebiliriz. Çünkü bunun içinde de sıcak su var. Fakat şöyle bir durum var. Buradaki çikolata zamanla kabuk bağlar, sertleşir ve akışkanlığını kaybeder. Onun için temperleme cihazları var. Yakın sürede bu temperleme cihazlarıyla ilgili de video çekimleri yapacağız.
Edip Bey'e anlatımı için teşekkür ediyoruz. Benmari usulü eritme ve benmari cihazı arasındaki farklar bu şekildeydi. Siz de merak ettiklerinizi bize yorumlarda sorabilir ve iş yerinizde bir benmariye ihtiyacınız varsa mutbex nokta com üzerinden inceleyebilirsiniz. Aşağıda sizler için linkini bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.